Bugün size Haola dediğimiz bir kelime var bizim. Bir bilinç bilgisi aslında Zhineng Qigong'da. Bundan bahsetmek istedim ki hayatınıza sokun ve onu kullanmaya başlayın ve faydasını görün. Haola aslında her şey yolunda, her şey mükemmel, zaten iyi, zaten sağlıklı, zaten her şey olması gerektiği gibi yolunda gibi anlamlara gelen bir bilinç bilgisi. Bu bilinç bilgisini kendimize gelip dış dünyadan biraz arındıktan sonra söylediğimizde o aslında çiğiyi, yani yaşam enerjisini ve fizik dünyayı, yani fizik bedeni ya da yaşadığımız o durumu etkiliyor ve dönüştürüyor aslında. Geçenlerde paylaştığım videoyu hatırlarsanız o kanser tümörünün üç dakikada Huaxia merkezindeki üç usta tarafından, orada birkaç usta daha var tabii de, yani orada ustalar tarafından diyelim, çalışılarak üç dakikada yok olmasına vesile olan o an, o video ile alakalı paylaşımın sonunda dikkat ederseniz Haola diyorlar. Yani aslında o bir mühürleme bilgisi. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Aslında biz bilincimizle, yani kendi öz varlığımıza geri döndüğümüzde bilinç bütün evrenin bilgisine sahip ve evrendeki her şey çiğden oluşuyor. İnsanlar, hayvanlar, gezegenler, arabalar, bitkiler, aklınıza ne geliyorsa her biri çiğnin farklı formlarda sıkışmış hali. Yani konsantre olmuş hali. Dolayısıyla herhangi bir şey tıkanıklık olduğunda hayatımızda, ki biz onlara hastalık, problem demekten sakınıyoruz. Çünkü onu etiketlediğinizde onun hayatınızda devam etmesini sağlıyorsunuz. Dolayısıyla bir şey hayatımızdaysa o şeyin varlığını kabul ettikçe, yani bu var ve ben bunu iyileştireceğim dedikçe o şeyin varlığını da kabul ediyoruz ve o şey bilincimizde bir kalıp olarak kendini var etmeye devam ediyor. O yüzden bazı rahatsızlıklar geçtikten sonra geri geliyor. Evrende her şey çiğ ise ve eğer bilinç çiğ'yi dönüştürebilen en yüksek seviyedeki en saf çiğ ise, ki öyle, o zaman bilincin bir komutuyla çiğ dönüşür. Çiğ de bilinç, bilinçle beraber, onun komutuyla beraber fizik bedeni, fizik bedendeki organları, değil mi, durumları, hücreleri iyileştirip dönüştürür. Hayatımız için de geçerli bu. İlişkiler, işimiz, akışımız, hayatımızın içindeki akışlar, evin içindeki durumlar. Mesela e, bazı öğrencilerim e, iki senedir Kaloriferleri bozuluyor ya da evdeki herhangi bir musluk bozuluyor, bir şey oluyor ve bir takım tabii Zhineng Qigong metotlarıyla ve haola diyerek herhangi bir şekilde ustayı eve <laughs> çağırmadan düzeltiyorlar, düzenliyorlar ve birbirimiz arasında haberleşip gülüyoruz buna birlikte. Keyifli vakit geçiriyoruz. Yani bütün iş bilincin saflaşmasında. Dolayısıyla haola dediğinizde o bilgi, herhangi bir şey geldi diyelim ki. Bir şey canınızı sıktı sıkacak ya da sinir, öfke çıkartacak bir şey olacak. Hemen haola bilgisini hatırlayın. İçinizden ya da o anda söyleyebiliyorsanız sesli olarak üç kere mesela haola, haola, haola deyin. Ve bu bir süre sonra hayatınıza entegre olmaya başladığında göreceksiniz ki birçok şeyi çok kısa bir süre içinde dönüştürecek. Tabii ki daha detaylı bir şekilde bilgi almak için ve bunu hayatınıza daha derinden sokup işlevini daha güzel bir şekilde tamamlaması için eğitimimize katılmanız daha faydalı olur tabii ki. Ama şimdiden de katmaya başlayabilirsiniz. Dolayısıyla şifa olsun. Aslına bakarsanız her şey güzelliğe akıyor. Biz tıkanıklık gibi gördüğümüz her şey, birçok şey bizi hayata harekete geçirmek, görmediklerimizi görmek üzere bize ışık olarak, ışık tutmak üzere karanlık kalan yerlere geliyor. Dolayısıyla her şey haola, her şey yolunda, her şey zaten sağlıklı, zaten bütün bedendeki organların fonksiyonları güzel akışta, hayat akışta, her şey yolunda.